Bak <laughs> miski de çıkan yavrum bende.
Miskiden çıktı evet. Bak miskiden çıktı. Kafaya mafaya.
Bayağı iyi bir şeye benzer.
Baba miskiden çıktı bu.
Abi ejderha maşallah.
Aynası da var.
Emeğine sağlık.
O ayakları da güzel. Ayakları da güzel ha. Şunlara bak, baksana.
Güzel.
Şuna
Evet arkadaşlar, Alanya'dayız. Akşam bu saatinde kuş muhabbeti yapıyoruz. Üşüyorsak da gönlümüz sıcak dostlarla.
bak. Yeşiller.
Kızgın, güzel, yakışıklı bir kürenk dişi. Bir miski erkek geldi. Ali abimiz getirdi sağ olsun. Ali abi sağ ol bizi ağırladığın için abi.
Teşekkürler abi. Hoş geldin, sefa getirdin.
Allah razı olsun. Evet abi, kim bu erkek? Künyesi ne?
Abi sağdaki erkek patron erkeğin oğlu, lacivert bilezikli.
Tamam.
Soldaki de yine bizim petrolcü Hikmet abiden aldığımız bir erkek. Kırmızı bilezikli o da. İşte ilk yavrusunu bakıyor şu anda.
Tamam.
Abi baba dişi yanlış.
Dişi al.
Öbür dişiler.
Tamam.
Erkekler kaldı.
Arkadaşlar hayır, Allah razı olsun Hasan abi, Hüseyin abi, Suat'ım. Allah razı olsun hepinizden. Evet, güzel bir erkek, patron erkeğin yavrusuymuş bu arkadaşlar. Lacivert künye.
Evet abi.
Bu da kırmızı künye, petrolcü Hikmet.
Hikmet.
Bizim Hikmet Şebap.
Evet evet.
Tamam. Ondan alınan kırmızı künyeli ilk yavrusuna bakan bir erkek.
Babası Pusula, annesi Nene Hatun.
Tamam.
Pusula'nın oğlu babası.
Kırmızı künye mi?
Kırmızı. Göstereyim abi istersen.
Yok abi, rica ederim ya. Ne demek. Sağ ol Cihat abi, Allah razı olsun. Ferdi sağ ol. Hasan Özdemir abi, mavi dişi lazımsa güzel maviler var burada. Bak Tunahan'ı şey yaparsan, eklersen yardımcı olur. Alanya'da yakınsan buraya. Kerem'im Allah razı olsun. Ramazan sağ ol. Arkadaşlar iki tane erkek.
Sağda bir abi.
Heh. Ali abi tek erkeği bıraktı.
Tabii erkek yaşına göre duruyor arkadaşlar. Bu erkeğin yaşı var. O erkek çok genç. Lacivert künyeli. Maşallah.
Bir yavruya baktı bir de.
Yavruya kusunca nasıl değişmiş görüyor musun?
Yavru büyüttü şu anda.
Kuş yavruya kusacak ya.
Sen dediğini yaptık abi, ben dediğin gibi. Rastgele bir yola attık.
Nasıl değişti?
Kırmızı pembe çıktı attım ya. Şuraya koydu yumurtayı götürdü koydu.
Kendi yavrusunu öldürdü ya. Bunu baktı.
Olsun ama baksana kuş bakıyor.
Ali abi emeğine sağlık. Yalnız sigara içmeyelim canlı yayında Ali abi. Topluma kötü örnek olmayalım Ali abi.
Kötü olmuyor.
Nasıl gidiyor kuşçuluk, şebapçılığı sen sonradan bıraktın, sonradan mı başladın?
İyi. Yok yok.
Nasıl oldu?
Yok, bir ara verdik de yine başladık. Güzel kuşlar almaya çalışıyoruz. Kan takip ediyoruz. Ases haftaya bombayı patlatacağız. Yılın transferi.
Yılın transferi bomba geliyor diyorsun ha.
Evet, geliyor yani.
İyi hadi hayırlısı.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Aynen.
Mavi çakmaklı, miski kürenk 4 şey bakıyorsun.
Karışık. Evet.
4 kan. İyi abi emeğine sağlık.
Zevkle bakıyoruz.
Oğlun da var yanında aslan gibi maşallah.
İyi akşamlar cümleten.
Rekabet var mı oğlanla?
Yok yok abi yok.
Kardeş kardeş bakıyoruz mu diyor.
Ayrıcalık yok abi, ayrıcalık yok.
Beraberiz ya.
İyi maşallah. Allah.
İspat burada abi.
İskender abimiz de burada sağ olsun.
O miskici ben çakmaklıcı abi.
Ha sen çakmaklıcısın.
Hasar karışmaz.
Tamam. İskender abi teşekkürler, sen de bize ilgileniyorsun. Allah razı olsun abi.
Baş tacısın abi her zaman.
Başın var olsun sağ ol. Ali abi ne yapacağız şimdi, bu şebapçılık nereye gidecek?
Gittiği yere de devam abi. Zevkine devam.
Heyecan var mı?
Var abi, var var.
Tamam. Heyecan varsa mesele yok.
2007'de heyecan, 2023'te de devam ediyor.
Yeni gelin gibi. Yeni gelin gibi.
Yeni yavrudaki heyecan hiçbir şeyde yok ama değil mi?
Yok abi yok. Zevk abi işte. Her şeyden işte. Demeye gerek yok. Zevkle bakıyoruz. Zevkle transferler yapıyoruz.
Tamam ne güzel abi. Piyasaya can vermende fayda var abi.
İnşallah hayırlısı abi.
Allah razı olsun. Senin gibi abilerimizin heyecanı bizi mutlu ediyor.
Aynen.
Biz de heyecanlanıyoruz.
Dişi de atabilir miyim abi?
Tabii abi.
Onu al istersen.
Onun yanına mı koyacağım?
Allah razı olsun Aydın abi, Mehmet abi, aleykümselam.
Yok al onu. Al onu.
Erman sağ ol.
Monika'ya at Ali abi.
Ömer sağ ol, aleykümselam. Erman sana selam söylüyor Tunahan.
Öz oğlum.
Güzel.
İyi akşamlar abi cümleten.
Evet evet. Ali abi sağ olsun ki öyle bir kuş bırakıyor ki kendi kuşuna ayak vuruyor.
Birkaç öğrendiğimizi yapalım değil mi?
Evet bu dişi kim abi?
Bu Monika dişi abi.
Monika dişi maşallah.
Zaten başka bir şey dememize gerek yok herhalde.
Evet piyasada ismi olan bir kuş.
Herkesin bildiği bir kuş.
Ben hep duyuyorum Monika dişi.
Hani sağda solda diyorlarmış yani herkes görebilir kuş burada. Alanya'da.
Aleykümselam Remzi abi, hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar. Künyesine Monika dişinin abi.
Sarı olması lazım abi.
Biraz arkadaşlar ışık gördüğünüz gibi böyle olduğu için biraz gölgeli, parçalı renk biraz farklı çıkıyor.
Beyaz. Aynen.
Kuşun rengi hoş. Biraz beyaza çalıyor ama pulu mulu gayet miskili yerinde, göğüs kınası bir dişiye göre iyi yani. Öyle değil mi İskender abi?
Güzel bir şey, evet abi.
Yörük Hüseyin hayırlı akşamlar abicim. Kudret Karakuş diyor ki Ali abi başlarsa Gülgen'e kafa tutar diyor.
Estağfurullah. Kimseyle rekabetim yok abi.
<laughs>
Rekabet yok abi kimseyle. Zevkine.
Ali abi de en az Mustafa abi kadar gidercidir
Heyecan var ama heyecan var.
Abi ya şöyle devam edelim
Heyecan var.
ama ha.
biraz daha.
Ha, seven mi gideri?
Heyecan var. Heyecan var. Heyecan var. Heyecan var.
Oo çok.
Murat abi. Şöyle bir daha bir turuncu bir dişi daha yavru ya bakmak nasip olmadı. Yine Petrolcü Hikmet abinin kuşlarından, pusula soyundan.
Tamam.
Nene Hatun pusula yavrularından. Az önceki kırmızı erkeğin kardeşi.
Hı hı.
Ablası yani büyüğü.
O da öbür de şey at yanına.
Hı?
Öbür de şey at. Kardeşim.
Abi Tuna abiye etiketledim, oradan sorabilirsiniz fiyat. Canlı yayında biz fiyat vermiyoruz. Aydın abi aleykümselam. Aydın Derviş'in selam var abiler.
Aleyküm selam saygılar.
Selam abi.
Aleykümselam Şahin abi, Allah razı olsun. Çetin İnci sağ olun. Heh. Heh.
Hay yavrum.
Atalım bunu abi yanına. Bu da onun kardeşi.
Erkek mi?
Dişi dişi.
At.
Bu da yine aynı kardeşler.
Hay yavrum maşallah.
Hay Allah'ına.
<laughs> Ali abi gaza geldi.
Dişi yavru bakıyor. Şu ufak yavrunun annesi. Ben ne yaptım? Havaya gitti.
Güzel.
Arkadaşlar fiyat söyleyemiyoruz. Etiketledik kuş sahibini. Kendisiyle görüşürsünüz. Satar satmaz bilemem. Bizim sadece sohbetimizdir canlı yayınlarımız. Ticari bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Biz keyfimizdeyiz. Sadece bildiklerimizi, gördüklerimizi, dostluklarımızı paylaşmaya çalışıyoruz. Yanlış anlamayın lütfen.
Gel dışarıda tanıyan abi.
Olur abi. Dişiler konçertosu yap Ali abi be. Dişiler de diyor ki Ali abi yaza değil 11. aya diyor yarışmaya, festivale herkese rest diyor. Kürenkte de miskide de diyor. İddialıyım kardeşim diyor.
İddialı olmayı da seviyorum diyor. Kanadı mı takıldı? Neyse önemli değil.
Senin.
Murat Aytekin abinin selam var İskender abi sana.
Aleyküm selam. Benden de çok selam.
Oyun kuşu yok Hakan abi de bunlar da uçurunca oynuyor. Osman aleykümselam, Allah razı olsun.
Abi kümese işi taklası yok bunlar bak.
Yükselme.
Hı. Ceylan Pınarlı Osman. Bak Kraliçe Elizabeth.
Sultan.
Arkadaşlar bunlar İngiltere'den geldi bu dişi. Kraliçe Elizabeth'in beslediği bir soy. <laughs>
Fazla kuş oldu kaldırılmaz ikisine ya.
Dişi hepsi ya.
Ya güzel duruyorlar ya.
Aynen. Murat abi çay.
Baba bu kuşların için biz sigaraya başladık biz.
Bitti mi?
Sigarayı bırakmış mıydın?
15 yıl teker bayrağı yaptım. Sigara içmedim. Bu kuşlar için sigaraya başladık.
Ne, niye yani? Beklenti mi?
Zevkinden, zevkinden.
İzledikçe keyifle.
Evet, zevk işte çaya vuruyoruz, sigaraya vuruyoruz.
Semaver de bir
Tamam.
İyi tamam, çaya vuruyorsan mesele yok.
kalmış abi yanında.
Sigara masum abi. Afiyet olsun, şifa olsun.
Sigaram da göre abi.
Oğlan da Fanta'ya vuruyor.
Ne yapalım abi çocuğuz daha büyümedik o kadar.
Estağfurullah.
Aynen.
Baba oğul keyif verir maşallah işte ne güzel. Herkesin evinde ne varsa evinde. Adam baba oğul evinde keyif yapıyor arkadaşlar. Bu kuşçuluğun neresi kötü olabilir ya? Öyle değil mi Ali abi?
Estağfurullah baba, çok güzel ya. Her şeyden şey yapıyorsun. Kötü huylardan.
Kötü arkadaşlıklardan.
Evet.
Bak biz İstanbul'dan geliyoruz buraya, Alanya'ya.
Kahven yok, bilmem ne yok. Abi
Abilerimiz yediriyor, içiriyor, gezdiriyor, keyif ediyoruz. Onlar gelirse biz kaçacak yer arıyoruz. İstanbul'da masraflı böyle misafir ağırlama. <laughs> Bizden beklemeyin bu kadar abi. Fındık fıstık.
yazın gelenlere denize atıyoruz abi. Bir de o işimiz var yani.
Tamam, tamam ne güzel abi. Maşallah abi şu iki miski dişin ve kürenk dişin hakikaten güzel. Bir de son bıraktığın pullu dişin de bence çok güzel olur o kuşta.
Arkasına olan bir soldaki.
Eyvallah İzzet Akçan. Hayırlı akşamlar Şenol Kahraman. Bak bakayım Şenol şu dişiye. Samsun'a selamlar. Bakın arkadaşlar Türkiye'nin her yeriyle diyalogtayız. Ne güzel bir şey değil mi?
Ne güzel abi, ne güzel.
Zinnur abi hayırlı akşamlar. Allah razı olsun.
Dadaş'a selamlar. Dadaş'a.
Bak Dadaş'a selam diyor. El sallıyor sana Zinnur abi. Bir el sallayarken bir fotoğraf gönder. Bak sana da senin için de bir çay içiyor, kaldırdı kadehini. <laughs> İskender abi.
Evet abi.
Alanya'da kaç kişisi oldunuz toplamda İskender abi?
Yani toplam Ali abigil var.
Şebapçı.
Erkan Doğan var. Murat Yetkin.
Yetkinimiz var.
Ali Fidancı.
5.
Başka kim var?
10 kadar var işte aşağı yukarı.
Nizamettin Çinpolat.
Nizamettin var, Turan var, Orhan var.
Turan, Orhan.
Var var.
İyi olduk yine 10 kişi.
İyi, yeter.
Çift araya çıktık ki.
Yeter. Aynen.
Alanya'nın nüfusu kaç?
400 binin üzerinde.
Ruslar dahil mi?
Onun yarısı
Ruslarla
Ukraynalılar.
yabancı.
800 bini buldu.
Onlar hariç.
<laughs>
Onlar KDV'si.
<laughs> Aynen.
İyi. Kerim Bircan, dördü ne kadar sattık mı bilmiyorum da arkadaşlarımı etiketledim, sorabilirsin. Bu miskiler kimin kanı diyor. Osman anlattık ama duymadın demek ki. İbrahim abi aleykümselam, Allah razı olsun. Bursa'ya da selam. Abdullah Taşçı aleykümselam. Hangi kan diyor? Dişilerin ikisi pusula kızı. Bu Monika dişi. Monika dişi kimin künyesi abi?
Abi İstanbul'dan bir arkadaşım dünyası.
Bu da galiba işte. İkisi şey. Hikmet Şebab'ın kuşları. Pusula. Anne Nene Altun. Baba Pusula'nın oğlu.
Dişi doğuracak mı? Ne yapacak bu?
Yumurta var abi.
Zinur abi diyor ki Ali kardeşim o artık zirvede diyor.
146 kimin abi?
Açtı diyor kendini diyor.
146 kimin abi?
Alıştırdılar, alıştırdılar.
146'ya bakıyorsun.
Başkana selamlar, başkana
Abi bu ikisi böyle.
146.
Kürenkler bu İzmir'den gelmiş herhalde bir dişi. Şu sağdaki
Sağdaki de Murat Ömür'ün dişisi.
Murat Ömür abinin dişisiymiş. Ondan gelme.
146.
İzzet'im hoş geldin İzzet'im canım benim. Kudret Karakuş diyor ki bizim Antalya'dan fazla olmuş maşallah diyor. Boynuz kulağa geçer Kudret'cim. Kerim fiyat veremiyoruz kardeşim. Kıray kardeşler aleykümselam, Allah razı olsun.
Volkan Parlak'ın kuşuymuş abi bu Monika. Onun
Monika Volkan Parlak künyeliymiş arkadaşlar.
Tekirdağ.
Çerkezköy, Çerkezköy.
Sarı Bilet 2017.
Evet. Çok ismi duyulmuş camiada bir kuş arkadaşlar Monika dişi. Yani camianın dışındaki arkadaşlar için söylüyorum. Camiamız bir 5000 kişiden oluşuyor arkadaşlar federasyonumuz. Tabii bir o kadar da federasyona bağlı almadan besleyenler var. Umarım onlar da zaman içerisinde daha eşit şartlarda beraber olmak üzere federasyonumuza kaydolur. Birlikten, beraberlikten zarar gelmez. Saygıdan, sevgiden zarar gelmez. Müslüm Karası aleykümselam, Allah razı olsun.
İnşallah Şenol'um. Sağ olasın Osman. Osman Ali abiyi tanıyor musun? Osman Yüksel'i tanıyor musun Ali abi?
Anlaşıldı abi.
Ya abi.
Yok ben ona dedim gidelim Ali abinin yanına diye gelmedi. İşi vardı, işi vardı onun da.
Vallahi mı?
Zamanım yok dedi. Bir daha gelirse onu zorla getireceğiz artık.
Tamam canı sağ olsun. Gelir. Gelir gel. Yo gelir o sever gezmeyi Osman ya.
Doğru mu Osman?
Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar Gökhan Göl, Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Yavuz abi saygılar, Allah razı olsun. Çakmaklı da salacağız Yavuz abi. O zaman kaldıralım, çakmaklıya geçelim abi. Abi çakmaklıcı daha çok. Bakıyorum yayına gelen arkadaşlarımız çakmaklı gök daha çok istiyorlar. Tamam miski gürenk daha pahalı ama çakmaklı aşkı da bir başkadır abi.
Yine de bunun bir...
Sal bakalım o erkeğini de. Ha, erkeğin güzel erkek. Tabi dayanamıyorsun. Yine çıkarıyorsun erkeğini. Güzel erkek ya Ali abi.
İyi abi görünce değil.
Abi dedim ya daha güzeli gelecek abi Allah izin verirse.
İnşallah abi. Tayfur aleykümselam kardeş.
Her zaman güzelin peşindeyiz abi.
Aleykümselam Melih abi.
Oo.
Şunları bakalım abi.
Al Monika'ya şey çıktı.
Onu ben işte. Müşterisi çok abi.
Hüseyin abi Monika dişiyi valla veririm vermez bilmiyorum. Bir özelden görüş istersen abi ya.
Sen de üşüdün dedi.
Bu işi verme ya. Bu işi verdim ya.
Eyvallah Ayhan Başkanım, Çorlu Dernek Başkanımız da, eski dernek başkanımız da selam söylüyor arkadaşlar.
Adam diyor bak şöyle.
Selamlar abi, bize iyi akşamlar.
Adam bak diyor bak üstüne bak nasıl diyor.
Ha iyi ha. Ay yavrum kafaya bak ya.
Ay maşallah Ali abi. Arka arkaya yakıyor sigarayı. Çakmak da kullanmıyorsun hiç ha.
Adam zevke geliyor iyi kuş görürken abi.
<laughs>
<laughs>
Abi zevk veriyor.
<laughs> Çakmak kullanmıyor.
Oo baba. Baba tam şimdi sana poz veriyor bak.
Ataletini oğlum senin.
Dedim sana tam pozu kesti gördün mü?
Daha da kırmızı abi ya, yavru ya.
Kendisi yavru yavru bakıyor arkadaşlar. Yavru değil artık. Bir sene bir yaşında kuşlar ya. Sen de Ali abi. Biraz ikram et.
Baba yaşında kuş.
Abi canım niye mavi geçtik ya.
Biraz ikram et. 6 yaşı geçtim mi artık yaşını 6 aylığı geçince abi. Pekini bitirdi bitti. Vay Ümit Altıngök. Kakkoş selamlar kardeş. Aleykümselam Erdal Kara, Muhsin Bilen, Allah razı olsun senin de gönlüne maşallah. Arkadaşlar iyi niyetlerinize, maşallahlarınıza teşekkürler. Allah razı olsun gönüllerinizden, mütevaziliğinizden inşallah.
Nedir ha?
Ha?
Vakit nedir?
Ne yapayım?
Dur bir dakika. Yapalım.
Yavuz abi diyor ki en sonda sigaraya başladı diyor. Kuşçuluk böyle bir şey. Orgazm noktası.
Aynen.
Seks sonrası sigara gibi. <laughs> Şu kadar keyif alırsan arka arkaya bağlı.
Oraya girmeyelim. O emekli oldu o konuda abi.
Tamam abi olabilir abi.
Abi öyle bir.
Artık el verdin ya oğlana maşallah. Allah güzel günlerinizi göstersin abi.
Amin cemilim.
Vallahi Osman'ım bir iki gün daha buradayım gelirsen kardeş. Bugün Perşembe, Cuma buradayım inşallah. Yani en erken Cuma akşamı döneceğim. Osman şeyde neredeydi Osman?
Bir gün daha var. Bugün çarşamba. Şeyde yok, Ceylanpınar'daydı en son.
Marmaris'te. Yok ya, şeydedir o.
Geçmiş mi Marmaris'e?
Oradadır o. Yaman Erkoç sağ olasın.
Ceylanpınar'da.
Rıdvan abi dayıcığım selamlar ya, senin şeyi gönderemedim. Unuttum, hakkını helal et. Sonra bir nokta koydun. Nasıl hallederim diye cevap vermedim, özür diliyorum abi.
Eski tarafı içeride bir şey değil.
Hikmet Çener teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun gönlünüz arkadaşlar.
Olur. Bir çift çakmaklı böyle.
Oradaki bir şey.
Bir çift çakmaklı bir çift mavi bekliyoruz usta.
Geçelim bizim aşağı o zaman.
Kaldıralım abi gayrı.
Dur gelsin de kaldır abi.
Baba yorgun.
Baba yorgun mu diyor. Arkadaşlar ne yazık ki Ali abimle ve yavrusu künye şeyi çekiyorlar. Paçaları çektikleri için <laughs> kuşları paçaları biraz eksik. Bu erkeğin ayakları hep yaldır yaldır arkadaşlar. Marmaris'teymiş. Marmaris yakın buraya.
Geçmiş mi?
Bayağı var abi.
6-7 saat var.
Oo çokmuş. Aa Serdar BKT aleykümselam. Serdar Bakır mı bu ya? Yok. Bakır olsa şey olmaz. Tanımıyorum onu. Hakan Kaplan Allah razı olsun abicim, hoş geldin. Karizmatik ses, karizmatik yakışıklı arkadaşımız. Kendi de şebap Hakan Kaplan'ın.
Abi şunu tutuyorsun abi.
Rıdvan abi geleceğim abi. Biliyorsun geziyoruz abi. Dünya bizim hemşerim diyor memleketlere, bu dünya bizim memleket. Aydın abi beklerim abi, baş tacısın. Evet.
Yasin abi mavi bir erkeğimiz.
Şampiyonlar geliyor. Yes.
Kırmızı bilezikli. Kendi yavrularımızdan.
Kırmızı künyeli. Kendi yavruları Tuna'nın. Çakmaklıcı Yavuz abi diyor ki sahibinin paçaları çekik normaldir diyor. Bilmiyorum artık aranızdaki ilişkiye kadar.
Kaça sor? Yok öyle bir sorumuz yok Allah'a şükür. O bilir bizim. Demeye gerek yok.
<laughs>
İkisi de kırmızı bilezikli. Dişi kutsalın dişilerinden.
Teşekkürler Şenol'um. Rıdvan dayı diyor ki Antalya'da diyor Melih abiyle Mustafa abi bitirdiniz, helal olsun diyor. Aynen Mustafa Başkan'da ne gök var ne çakmaklı var. Miski kürengi de sattı. Elinde ne var çok merak ediyorum. Gerçi biraz rahatsız ya, biraz toparlansın.
Patron erkek az önceki misk erkek de onun kuşu.
He.
Mustafa abinin kuşu.
Var yine kürengi var abi.
Kendi yoksa da Mustafa Başkan'ın şerefi var ya, Allah Allah. Kuş ne?
Adı yeter abi, adı yeter abi.
Adı yeter onun ya.
Üç de çakmaklı salın yanına istersen.
Yani beraber mi olsun?
Yanına sal. Ha.
Tamam, sıkıntı yok.
Renkli olsunlar yani. Arkadaşlar yayınımızı paylaşırsanız bir sürü kuşçu arkadaşa ulaşırız. Sesimizi gönlümüzü duyururuz. Kuşlarımızı gösteririz. Lütfen ihmal etmeyin paylaşmayı ve sayfamızı takip etmeyi. Antalya patates ol diyor Rıdvan dayı valla.
Herkesin gönlünü doyursun Allah abi.
Dişi iyi olmuş ya.
Patates, kumpir dediğimiz yok. Şükür herkese.
Da <clears throat> lacivert bir dişi abi.
Lacivert bir dişi. Kemikli bir dişi.
Lacivertlerde birinci olan dişi. Ta yaşlarda.
Lacivert künyelerdeki birinci dişiymiş arkadaşlar. Birinci olan şampiyon bir dişi yani.
Bu da benim kendi erkeğim. Turuncu. Serbestte de üçüncü olan.
Serbestlerde turuncu olduğu halde arkadaşlar 7-8 yaşındaki kuşlarla arasında üçüncü olmuş.
2 puan, 1 puan, 2 puan var zaten 1 ile 2'nin arasında.
Sonuç önemli. Üçüncü üçüncüdür.
Aynen.
Yarım puan da olsa kardeş geçti mi geçti.
Sene yaşlarda nasıl olursa.
Bunu karıştırıp kuşlara verme ha.
Rıdvan dayı diyor ki Antalya diyor bütün kümeslerde kuş arıyor diyor. Ali abiyi geçecekler diyor. İddiaları buymuş Antalya'nın valla.
İnşallah abi, inşallah, inşallah.
Mustafa Gülgen abimiz başkanımız diyormuş ki bir sağlığıma kavuşun ben Ali'ye göreceğim diyormuş.
İnşallah. Birbirimizi biliriz zaten.
<laughs>
O salonu kavşağı biz Üsküdar'a geçeriz Allah izin verirse.
Hey vay vay. <laughs>
Almak sorun değil abi, üretmek sorun, üretmek.
Allah sağlık sıhhat versin Mustafa başkanımıza da.
İnşallah, inşallah.
Kim puanlamış? İbrahim abi sen bu kuşa nasıl kuş kanat bırakıyor? Mustafa bu kuşa sen üçüncü yapmışsın. Hayırdır ya? Baba <laughs> toparlıyor. Olur arkadaşlar. Bazen kuş salar kendini.
Paçalar çekiyor abi. İşte kırık şey.
Evet kardeşimizin şöyle bir şeyi sıkıntısı var. Ayak çekiyor. Yani ayakların paçalarını çekiyor kardeşimiz. İnşallah bundan sonra yapmaz. Abiler teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Allah razı olsun.
Her zaman
Aleyküm selam.
Her
Efendim.
bekleriz buyurun.
Ali abi evin şen olsun.
zaman abi, her zaman inşallah.
İyi.
Sağ ol abi, her zaman.
Allah sofrana bereket versin. Çok teşekkür ederiz abi.
Herkes buyursun gelsin abi, soframız açık.
Allah razı olsun ha.
Yani bekleriz herkesi, sıkıntı yok.
İşin rast gelsin abi, sağ ol.
Önemli olan zevk.
Aynen öyle.
Muhabbet.
Sağ ol kardeş sen de. Tunahan.
Eyvallah abi, ne demek, her zaman bekleriz ya.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyoruz herkese. Allah'a emanet olun.